Merhaba arkadaşlar. Ee, tekrar devam ediyoruz. Yanlışlıkla videoyu şey yaptım. Kapattım. Ondan e, tekrar devam etmek zorundayım. Herkes, herkes ok diyelim. Ok. Ok. Şimdi buradan uzaklaşacağız. Ama bir kişiyi kesip uzaklaşacağız. Mesela şundan bir tanesini keselim. Bu adamın hemen şeyi kırılır ama benimkisi biraz zor. Adama üç kişi birden. Allah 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 Allah. Tamam Joker, sen bendensin. Ya o Joker değilmiş. Hayır. Hemen şuradan armorumuzu alalım. Takalım şuraya. Buraya takalım. Ardından buraya takalım. Tamam, şimdi burası yüksek. Düzelteceğiz artık. Kimse bana bulaşamaz lan. İşte şeyi bırak. Ben savaşmak için bile. Tamam. Çözdük. Gidiyorum. Çünkü ben savaş, savaş altındayım. Kim sıkıyor lan oradan? Aha, o sıkıyor. Sen kimsin oğlum? Ama bak her zaman o kırılıyor ya. Bunun güçlüsüne mi yaptırsın? Öl lan. Hayır hayır. Öf. Güçlüsü yedi yüz elli T L, bizi sekiz yüz lira. Artık gemimizin üstünde korkusuzca savaşan bir kişi olmamız gerekiyor ama biz korkak korkak adamın şeyini kıracağım. Ya kim sıkıyor bana? Ya bir kişi bile kesemeden öldüm. Beni kim kesiyor? Mısık. Mısık kim lan? Kim sıkıyor lan bana? Kim? Sen misin lan? Sen misin lan? Ha, bu sıkıyor. Kim? Ha bu. Kimsin lan? Mısık olunca adam olmuyor. <laughs> Öbür video yarıda bitti zaten. Videoyu böyle bitirmeyelim. Yanlışlıkla bastım düğmeye. üç yüz elli beş. Bari bir şetleri ciddi ha. Metal ha. Ha, düzeliyor. Tamam, bu kadar yeter. Nasıl sesi? Domuz sesi.
Böyle müzik olmaz. Biz bunu alacağız artık. Daha zırhlı. Hemen kırılmaz. Ama para biriktireceğiz. Hadi. iki bin sekiz yüz şey var. İlk başta gemi yapak diye veriyorlar iki bin sekiz yüzü. Hadi ya. iki dakika veriyorlar. İki tane değişik oyun oynayacağız bundan sonra. Değişik oyunlar serisine başlayacağız. Hadi bir tane daha yağmur gelsin, yağmur bitsin, videoyu kapatırım ama artık gelmiyor. Hadi. Burasını kırmışlar. Ben görmemişim. Burayı da kırmışlar. Burası mükemmel oldu zaten. En becerikli yapabildiğim burası. Ama şurası azıcık açık ama yapacak bir şey yok artık. Ya ben para kasacağım. Hadi. Hadi. Başla artık. Başla artık lütfen. Ha, başla. on üç, on, dokuz ya da saymama gerek yok. Zaten başlıyor. Su yavaş yavaş yükselecek şimdi. Patır diye yükselmez. Evet, patır diye yükseliyor. Bu sefer herkese saldırıyoruz. Hiç kontrolümüz yok. Allah Allah Allah. Çünkü gemimiz iyice zırhlı oldu. Gemimizi hiç kimse kıramaz. Önce üstüne vurursa kırar.
Sıkmayın, sıkmayın. Ben size şakasına sıkmıştım. Aha, kıramazsınız. Ölsek bile silahımız havada oynuyor. Kim sıkıyor lan bana? Sen misin lan? Kim lan? Buradan geliyor. Saldırın. Lan kim sıkıyor bana ya? Ha kim? Buradan sıkıyorlar. Ya bu ya bu. Çok pis burun tıkandı. Şu an çok pis çekesim var ama iğrenç bir ses çıkacağı için çekmiyorum. Şu an kendimi zorluyorum. Ya kim ulan? Şimdi bakalım. Bak buradan geliyor. Kimsin sen, bana sıkıyorsun? İki saattir ben seni bulmaya çalışıyorum. Kimsin sen? Kimsin? Allah gemimi aha kırmış bir tanesini. Şu anda bir tanesi kırıldı. O yüzden çok pis durumdayız. Hayır. Şöyle yakınlardan kıralım. Uzaktakiler bizi öldürüyor. Hiç kimse bana sıkmıyor. Aa, hadi öldürelim. Adamın gemisi kalmadı. Yazık, günah. Boğulacak, ölecek şimdi. Hayatta kalmaya çalışıyordu ama ölmüştü. O ölmemiş. Koca yürekli. Koca yürekli hadi. Adam karşılık da vermiyor yani. Kaptan. Ya kim lan? Kim sıkıyor bana? Allah, adam büyük gemiden sıkıyor. Hiç mi utanmadın lan bu küçük ben dalmayayım diye. İşte ben bu küçük bu küçük ya ben buna niye dalıyorum diye. Nasıl utanmazsın lan? Ha, alamadık. Artık ne diyeyim? Arkadaşlar bizim ne diyeyim? Eğer bitirirken bitirirken ne diyeyim diyeceğiz. Alışacağız. Görüşürüz. Bay bay.